Gördüğünüz gibi Kara Ekincan'la dur be. Kara Ekincan'la Toki'de pusacağız. Kara Hayır hayır, Toki'de pusalım. Hadi. Ya. Tamam tamam. Allah'ım. Yo.
Get ready.
Lan dur. Tövbe tövbe. Evet. Ama dur bir. Oldu. Al. Oğlum bu ne? <laughs> Silah. Vallahi ben de bilmiyorum. Kimin? Evet. Oğlum bir dakika. Neyse arkadaşlar, o zaman başlayalım videomuza. Yani başladık da maça başlayalım. Kara Ekincan, hazır mısın? Hazır mısın? Hazır mısın? Hazır. Lan bu bizi duymuyor arkadaşlar. Bir dakika dur, şuna yazalım özelden. Oyunu açacağım. Oyunda sesim gelir belki. Kanka. Heh. Baş- Başlat başlat. Sesim gelmedi de ondan. Hadi başlat artık. Arkadaşlar başladık. Evet arkadaşlar. Kara Ekincan. Kara Ekincan. İnşallah şu benim attığım senle hani vs attık ya. O videoyu izlememişsindir benim attığım inşallah. <laughs> Hayır. Orada sana ne dedim ben başlarken? Salak dedim sana biraz. <laughs> Deli deli küpeli. Arkadaşlar. Ee, ne yapacağız? Daha fazla vi- video gelmesi için kanala abone olun. Lütfen kanala abone olun. Lütfen. Arkadaşlar o sırada zaten başlıyor. Hadi doksan beş ol. Oha. Direkt yüz attı. Karakincan. Yok artık. Kim sıkıyor lan bana öküz gibi? Karakincan. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Karakincan.
Ne? Kanka bana Kara Ekincan demene gerek yok. Düz bana kendi ismimle hitap edebilirsin. Ekincan ya da Eko diye hitap edebilirsin.
Senin adın ne?
Yani Eko ya da Ekincan. Benim adım Ekincan ama herkes bana Eko diyor.
Tamam ben sana Ekincan diyeyim. Arkadaşlar Ekincan beni takip ediyor şu anda. Bence buraya atlayalım ya. Hatta yok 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 yok.
Lan
Atlamayalım atlamayalım.
Hospital hospital. Hospital atla lan.
Hospital nerede?
Hospital'a atla. Beni ta- takip et.
He, hastane desene. Allah'ım.
Ne hastanesi? G Polt'a atlayacağım zaten ben. Hospital'a yakın zaten. Ondan hospital diyorum. Bir dakika bekle.
Beni takip et.
Ben atlıyorum, hadi bay bay.
Ben sen ben yapacağım işin ağzını s**eyim.
Sen de atla.
Ana fişek buldum lan.
Arkadaşlar benim videolarım sıfır içerik. Benim videolarım sıfır içerik.
Arkadaşlar bakın şu hıyarın
Benim videolarım Ali beni on abone yaptı.
on bir oğlum.
Ee, herhalde Ali senin sayende on bir abone oldum.
on bir abone yaptım ben sana. Kanka, kanka ben sana on bir abone yaptım. Baksana abone sayına. <laughs>
Sen beni e, sen abone olduğunda on abone dedim. Sen orada e, bana da abone ol dediğin için e, bana da abone oldular. Bir kişi bana da abone olmuş ve on bir abone.
Kanka ben oldum. Ben abone oldum. Ben oldum işte.
İşte sen abone oldun. Yok. Hayır sen oldun herhalde.
Ben oldum oğlum.
Sen, senle başka birisi abone oldu. Bir de senin sayende bir kişi.
Hayır hayır. Kanka.
Bu arada iki abone olmuşsun kanka. İki abonen hayırlı olsun.
Kanka hayır.
<laughs>
Kanka. Hayır. E, iki aboneyi de ben verdim sana. İki aboneyi de ben attım.
Aa doğru. İki abone Ali sayesinde oldu. Neden? Bir Ali kendisi abone oldu. Bir de orada şey yaptı.
Bak kanka bak benim iki bak kanka benim iki tane kanka bak e, ben televizyondan şey yaptım.
Ee, bana bana da abone olun dedi. Bana da abone olun dedi. O
Annemin şey vardı. YouTube kanalı vardı. Yani ben ben şey yapıyordum.
Hı.
Oradan televizyona bağlanmıştık biz. Sonra da zaten otomatikman hani kanal televizyona aktarılıyor ya. Gidiyor ya. Kim sıktı lan?
Evet kanka.
Ha, işte oradan ben sana abone oldum.
Şey kanka bu arada iki abone olmuş.
Televizyondan. Kanka buggy. Arkadaşlar buggy geldi.
Abone olmuş.
Tamam öldürdük arkadaşlar.
Oo birini sen birini ben. Bu adamı ben öldürdüm. Diğer adamı sen öldürdün. La adamda kuzucuğun kafalığı var alacaksın.
Kuzu mu?
Hı.
Ne?
Kuzucuğun kafalı bende de var. Ben almayacağım ondan.
Ne? <laughs> Abi adam vallahi bildiğin bak.
Ne? Kuzucuğun kafalı arkadaşlar.
Adam vallahi de bak bildiğin kuzu adam.
Bu arada arkadaşlar e, bize istek atabilirsiniz. İsmimize bakın. Ali ve Roni Kara Kimya Pro kırk dört.
Arkadaş kanka ben söyledim zaten.
Ama e, şöyle kötü bir haberim var arkadaşlar.
Kanka ben söyledim. Kanka bak ben lan bir sus.
Ali Ali Sucu takımından ben.
Lan bir sus. Bak ar- ben söyledim zaten. Arkadaşlar istediğiniz zaman bize e, istek atabilirsiniz. Her zaman isteklerinizi kabul ederiz dedim. Dedim yani ben.
Aynen. Arkadaşlar bir de size bir şey diyeceğim. Ali S U G takımında, ben kara takımında. Böyle bir kötü durum var. Ama biz hala arkadaşız. Ben kara takımındayım.
Arkadaşlar bakın drift atıyorum şimdi.
Ne? Koçinki'ye git.
Tamamdır. Çember drift yazdı arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi. Şimdi alanın içine gidiyoruz. Pochinki'ye. Yolumuz Pochinki. Hatta kanka bölgeye gidelim bölgeye.
Ben yarın yükleyeceğim bu videoyu. Ben yarın yükleyeceğim.
Bölgeye gidelim oğlum.
Arkadaşlar eee, yarın eee şey videosu çekeceğim.
Ee, yok ne?
Minecraft'ta silah modu yaptım videosu çekeceğim. Onu yarın göndermeyeceğim tabii. Bunu yarın göndereceğim.
Bu arada siz bunu yarın izleyeceksiniz ha, haberiniz olsun.
Evet. Arkadaşlar bunu bizim biz atacağız ama bu videoyu bir gün önceden çektik. Yani e, o gün attık videoyu ama bir gün önceden çektik de attık.
Ali e, ben edit videoları da atıyorum biliyorsundur yani.
Evet, sen bana edit yapmıştın bana.
İzlemişsindir videolarımı.
Evet, ama tam da edit değil.
Bak tam da edit değil. YouTube'dan yaptım onu ama şey şey izledin mi? O ne lan, pul biber mi? Amsoy mu? <laughs> Onu izledin mi? O çok komik.
Aha, evet lan. Sen benim videolar...
Sana komik olmuş ya.
Oğlum.
Amsoy mu?
Sen benim videolarımı izledin mi?
Ne diyor oğlum? Pipi mi diyor? Bir ekip geldi.
Tövbe diyor.
Demek yani bir ekip.
Yok artık. Helal lan.
Bu bir. Bitir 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 şunu.
Neyse ben de şunun loot'unu alayım.
İntikamını alacak ama zor kimden olacak.
Kanka onu bana sal. Ya bana sal ya.
Kanka pompalı mermisi var var mı sende?
Bende pompalı mermi ama bende de otuz üç tane var.
Bende az var da. otuz üç tane mi? Bende beş tane var.
Oğlum lan on, on dört tane de D B S'de var.
Hmm. Neyse işi şuradan çıkar. Ee, şurayı ben açayım mı? Aga be, burası açılmıyor, burası olmuyor. Burası olmuyor, başka yerde. Şuralarda falan. Arabaya bin gidelim. Oğlum kanka. Nasıl yaptım ben o adamı orada nasıl vurdum? Ben bunun editini yapacağım. Ben bunun editini yapacağım. Gördün mü adamı nasıl arabada vurdum?
Aha gördüm. Adamı bıraktım gittim lan.
Adamı nasıl arabada vurdum? Abi o efsaneydi. Ben ona edit yapacağım ha. Ara adamı nasıl arabada vurdum? Arkadaşlar isteyen bu editi yapabilir.
Evet arkadaşlar. İsteyen videolarımızı kaydedip yani kanalınız varsa yükleyebilirsiniz yani.
Benim bu editi yapabilir şimdi.
Ama bütün her şeyi de şey yapmayın ya, bokunu çıkartmayın. Kanka M dördü ben alacağım. Bu arada M dört benim.
Tamam bak.
Ama adamların nerede olduğunu bir görebilsek.
U M P lazım oğlum bana.
Ben de o
Biliyorsun ki ben U M P prosu. Prosu.
Bende U M P var.
Ben U M P prosuyum. U M P ile efsane oynuyorum. Var mı sende? Ben sana A K veririm. Onun amını sikeyim. Nerede lan o? Benim canım ki.
Kanka onun M dördünü kanka onun M dördünü bana sal, ben sana U M P atacağım.
Versene kanka U M P. Ben U M P'yi çok seviyorum. Ne?
Onun M dördünü bana sal, ben sana U M P atacağım.
Tamam.
Valla bu kadar vardı mermisi.
Mermisi değil. Düz U M P.
Verdim işte, mermi de var.
Ben mermisini ne yapayım oğlum U M P'nin ben? Mermisi de önemli ama işte kendisi daha önemli.
I need a weapon.
Bir de U M P'nin deseni var bende.
Kanka oğlum sen de U M P var tamam mı?
I need a weapon.
E mermisi olmadan nasıl adama vuracaksın?
Hı.
Nasıl adamı vuracaksın? Adamı nasıl öldüreceksin?
Nasıl yani?
Me- e, U M P var, mermisi yok. Adama neyle vuracaksın? Su mu atacaksın adama? Adama su mu atacaksın?
Adama tavayla saldırırım.
O sırada adam e-sporcu çıkar.
Adama tavayla saldırırım. Adama iki vuruş indiririm.
O sırada adam e-sporcu çıkar.
Zaten. iki üç vuruş.
O sırada ikinci el. Baba. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Baba.
Espor, espor çıkarsa hemen silah bulmaya giderim. Pompalı falan bulurum. İki, iki tane H S ile atarım. Geberir. İki H S attım mı geberir zaten.
Burada ben M dört yüz on altı prosuyum.
M dört yüz on altı. Ben U M P biliyorsun ki. Herkes bilir ben U M P prosuyum bebeğim.
Bu ne?
Sen de biliyorsun ki U M P prosu.
Ne? Bu silah lan. Allah aşkına M dördü. Allah'ım la.
Ne oluyor lan tabletim?
Onu satayım. Kanka dur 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 onu. Onu. Anali. Kanka onu bana sal. Şu hıyarı bana sal. Gel göz göster sen. Senin amına koydum. Lan oğlum onu sal ya.
Bekle bir dakika. Şunu öldüreyim. U M P'yi al. Öldü.
Awesome.
Yok artık oyunum öyle mi şu an?
Oo seviye üç.
Arkadaşlar oyunum çok kasıyor benim.
Aynen biliyorum, senin oyunun çok kasıyor. Arkadaşlar benim oyunum ara sıra kasıyor yani çok kasmıyor. Neredeyse hiç kasmıyor.
Ama benim
Benimki sıfır kasma. Ara sıra birazcık donuyor o kadar.
bak benimkisi
U- UMP falan bu.
bak yine kastı. Yine kastı. Bazen de donuyor. Videolarımdan izlemişsindir kanka.
Kanka şöyle şöyle yapsam ne olur? Bir gel gözünün önünde şey yapsam ne olur? Bekle. Bak.
Bekle. Oğlum dur. Kanka şu an
Gözün o-
internetim
Bak bak bana. Peki şöyle yapsam ne olur? Ani bir hareket. Ne oldu?
yap. Yok kasmadı. O hafiften kastı.
Değil mi? Öyle kasar tabii oğlum. Çok ani hareketler yaptım. Ama benim tablet kasmıyor.
Hafiften kastı.
Daha daha kuvvetli.
Hafiften kastı oğlum.
Bana pompalı mermi. Benimki hiç kasmadı.
Sen yaptın da o yüzden.
<clears throat>
Ben bak
Sen yap.
benim cihazım kötü, F P S'im düşük.
Gel sen yap, sen yap. Gel sen yap.
<laughs>
Hadi. Lan sesi ne yaptın?
Ne?
Oğlum sesin neden senden geliyor?
Ne? Aa.
Adam oğlum.
Kanka sal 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 ya oğlum ya.
Kaç kilim var? Kaç kaç? Sıfır mı?
üç.
Üç ne lan?
Oğlum oyunum kastı.
Sana bir şey diyeceğim. Neden? Sana bir şey diyeceğim.
Sana bir şey Kanka kaç liran var senin?
Kanka ben konuştuğumda neden senden geliyor benim kendi sesim?
Bilmiyorum.
Oğlum.
Kanka sen
Bekle bekle güzel yere gidiyorum.
haritaya baksana abi. Sen bir haritaya bak.
Aa.
Senin ben bana.
Adam.
Ne de?
Çocuğun fazla gibi gözleri açıldı.
<laughs>
Ben öldürüyorum bana ne?
Falın kanka falın taşı mı olur?
Ben öldüreyim mi?
Kanka sen ani hareketler mi yapıyorsun?
Şimdi ben öldüreceğim. Yo, neden sordum?
Oğlum oyunum öyle bir dondu ki kastı yani. Adam adam bana sal.
Aa!
Bana sal.
Yemin et.
Yapma yapma. Hayır hayır. Ya ben gidiyorum ya. Ben gidiyorum.
Kanka bir şey diyeceğim. Bu arada oğlum ben ekran kaydı açmıştım ya video.
Ya ben gidiyorum ya. Küstüm sana.
Oğlum ekran kaydı otomatik kapandı. Ne diyorsun?
Ne? Videom mu kapandı?
Hem de otomatik. Bekle bir dakika, ben hemen çıkıp geleceğim.
Arkadaşlar merhaba. Ayaz git. Emine yapma. Bak döverim seni. Arkadaşlar bir dakika. Aa, kardeşim. Kardeşim arkadaşlar yani. Arkadaşlar.